Değerliler, dünya planetine indirdiklerimizin çoğu bugün burada bir tek olabilmek üzere barışın kalemi olmaya çabalıyorlar. Hepimizin gerçek kayıtlarımız tüm sahalarda kodlanmış vaziyette mekluz halde var zaten. Ama biz bu kayıtları teklikle kayda çeken herkesi ikmal tamamlatmaya buraya alıyoruz. Buraya gelenlerin mukaddimenin kelamı olarak buraya inmelerine istekliyiz. Çünkü süper sahaları kodlayacak güçte olmaları, mukaddes kitap olabilmeleri ve ruhsuz kapılarda ruhu kodlayabilmeleri gerektiğinden hepsi bir tek olacak ve biz olup bir suyu olacaklar. Dert din değil, ilim değil. Nedir dert? Kelam. Bunu herkesin iyi anlaması gerekir. Kelam İslam'dır. Hepimiz kelamız. Kelam İslam'dır. İnsanlık kelamı mutlak kurulların kulluk kalemidir. Ve bire hizmet için hepimizin kelam olmamız gerekir. Miraç kapıları vardır. Bunu da bilmenizi isterim. Bu kapılara varanların hepsi masaya oturtulurlar ve ocakları yakılır. Hepsinin kelamları kalem olur, ışıkları mutlak olur ve sura üfüren her biriyle bitki, hayvan ve her bir şavkı kayda alan teknik tahditler kayıtlanır. Semayı dinleyebiliyoruz. Sema bize ilim veriyor hep. Ama semayı kelamla dinleyebilmemiz için insanlık kulluğunda kervan olmamız gerekir. Din değil, ilimdir yaptığımız ama kardeşlerimizin çoğu bunu din zannettiler. Sıkıntı yaşadılar, hırslandılar. Kalem kelam değil diye dünya diriliğini kodlardan çıkarttılar. Mukaddimenin kelam olduğunu anlamadılar. Mukaddes kitap olan ilim, aklın kelamı, bunu anlatamadık ve bugün burada masaya oturttuklarımız kantar değil, ilim olanlar oldular. Meşale yanar canlarım. Hep yanar ama maya tutmadıkça kervan kalem olamaz. Dünden bugüne bütüne hizmet için Kur'an kodlamaları da yaptık. Çok huzur bulduk burada. Mukaddes kitap olan ilim, aklın kelamı, bunu bile anlayamayanlar var. Deveyi kaldırdık diyorum ya hani. Hani nerede o deve? İlim olan kelamdır deve. Bunu bile bilmediler. Biz ilim olan kelamla her ana kodlandık. Ama sıkıntı şu: yasalar, yasalar, yasalar. Din yasaları.
Cennet dediğiniz insan yasalarla mı kodlanır yoksa kerim olup kalem olup kendi yek kapısından öte olan levh-i kapılarıyla mı kodlanır? Burada dünyalılar var. Çorba pişirmişler ve o çorbaya ilmin kelamını kodlamışlar. Ama çorbada şarkımız var mı? Yok. Şavkımız var mı? Yok. Şeytan şarkı okuduğunda şer kodlamaları yapanlar o çorbada kul kodlamalarına kaynak olurlar. Peki şeytan ne ki? İlimdir canlarım şeytan. İlim. Hani nerede o? Bir teklikte. Peki biz şer yaratanı şevkle mi kodlayacağız? Kesinlikle. Peki o bizi kutsal ışık olarak dinleyecek kült müdür? Kesinlikle. Peki niye şer olur? Şavkımıza kil olur. Kırar, kırdırır. Nihan olan kelamda bu var mı? Kesinlikle var. Dağlarım, İnsan nesiller boyu dünya planetlerinde ilmin kelamını kodlayacak olanları kayda almaya çabaladı. Peki ilmin levh-i kapıda İslam olduğunu anlayan çıktı mı? Deveyi kaldırdık, dedi ki hadi gelin ilim olalım. Kur'an olalım dedim. Ana sır olan bilgiyi kayda alalım dedim. Bakın kaç insan bunu kavrayarak burada oldu. Öz görevimiz ilahi külttür canlarım. Biz bir kült kodlaması yaparken herkes o kültte kelamını diller ve hepsinin kel- kerim kalemi orada kodlayıcı olur. Biz burada bunu yapıyoruz. Bir kült kodlaması yapıyoruz ve bu kült kodlamasıyla kutsal şarkılar okutuluyor burada. Ve ışık kapılarında, kerim kapılarda, İslam kapılarında hepimiz dilleniyoruz. Dünyanın sura üfürdüğü şarkı budur işte. Ve biz sura üfürüyoruz. Kucaklıyoruz tüm sahaları. Kalem oluyoruz. Ark aktıkça hak tınıyı kodluyoruz. Aşkla, şavkla çalışıyoruz burada. Merdiven dedikleri her şey insanlık kelamında kod halinde bulunmakta iken burada merdivenin en aşağısında olmak diledik.
Nihan olan kelamda ilim olmak için aşağının en aşağısına inmek gerekir. Ve insan olabilmek için de tek olmak gerekir. Hani neredeyiz? Aşağıların en aşağısındayız. Fakihiz, hakikiyiz, kerimiz ve an sırrı olarak her sahada varız. O halde Yuan kapısının üstüyüz. Yuan nedir? İzah edeyim. Yuan hepimizin ilmiyle kodlanmış sessizliktir. Ve o sessizlik Kuan'la kodlandığı an silahımız olur. Kuan nedir? İzah edeyim. Kuan mutlak kaynak ışık halinde her anda silahımız olan, kervanımız olan kelamımızdır. O bir tekliktir canlarım. Bizler o teklikle yuanı kodladık ve ışık kapılarını açtık. Yağmuru ak kalemle kodlara kayıtladık. Şu anda Kuan yuanı kodluyor canlarım. Öz görevimizi yapıyoruz. Diyebilir misiniz ki Tuan nerede? İşte orada. Bakın, bakın orada işte Tuan. Ve o Kuan kodlamalarıyla kayıtları dinliyor. Ve koruyucu kayıtlamalar devreye iniyor. İlim budur canlarım. Sura üfürüş de budur işte. Bizler Tuan'ı kaleme çektik bugün. Yuan olarak. Ama o yuan mutlak kodlarda Kuan olarak kayda girdi. Sevgiyle hepinizi kucaklıyorum canlar. Bugüne kadar hepimiz bir tektik ama artık bire hizmet için şu anda bire yol olmak üzere yuanız. Bugünden sonra da yuan dediğimiz güç tüm sahalarda Kuan gücü olarak kalemi derinliklere indirecek ve Tuan silahımız kelam kalemi olarak insanlığa inecek. Geçişler yapılacak. İşte yaşamın formal kayıtlamaları bu şekilde devreye girecek. Mutlak umman olan insanlık bunu hak etti, hak oldu ve var olup yaptı. İşimiz budur, iş budur.